Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Maalesef bugün güne bayağı bir kötü başladık arkadaşlar. Biliyorsunuz yuvadan düşen son 5 yavrumuz vardı kırık şovlardan. Hepsi aynı kafesteydi, hepsi buradaydı. Maalesef bu sabah aslında kalktığımda iki tane hepsi yaşıyordu. Ama daha sonradan öğle arası gene geldiğimde iki tane baktım yavrumuz yerde ölmüş bir vaziyette yatıyordu arkadaşlar. Üçüncü yavrumuz da bayağı bir rahatsız. Ölen yavrularımız yeşiller. Güzel bir mutasyon var diyordum sizlere, bilirsiniz belki. Ne sıkıntıları var, ne yüzden öldüler onu hemen söyleyeyim sizlere. İshal başlamış arkadaşlar bunlarda ve olur olmaz hayvanlar direkt öldüler. Ben anlamadım nasıl bir bakteriyel bir ishaldi. Şöyle göstereyim dışkısını da size. Diğer rahatsız olan yavrumuz da bu. Dediğim gibi yeşiller direkt ölmüşler arkadaşlar. Yem yemelerinde sıkıntı yoktu. Yem yiyorlar zaten. Yem kırdıkları için salmaya atmıştık. Ama dediğim gibi ishal oldular. Hani dün akşam olmuşlar büyük ihtimalle ishal. Hani kafese baktığım zaman, hatta videoda da sizler dikkat ederseniz, kafeste bir önceki videoya ben baktım. Kafeste öyle bir dışkı yok. Olur olmaz direkt hani kaç saatin içinde diyeyim, 8-9 saatin içinde yavrularımızı öldürmüş. Çok ciddi bir bakteriyel bir rahatsızlıkmış o ishalde. İshallerini kessinler diye diğer yavrularımız da burada. Normalde bunları aynı yere koydum ama bunlar biraz daha iyiler. Durumları iyi. Şöyle göstereyim. Bir şeyler yediler, şimdi uyukluyorlar. Şu karşıda da gri yavrumuzun yapmış olduğu dışkı var. Bakın arkadaşlar. Hemen ızgarayı da koydum. Yavru normalde buradaydı, o gri yavru da. Ama onun biraz daha ileri safhada olduğu için bu yavrulardan ayırmak istedim. Şu an kullandığımız ilaçta Georal'ın ishal ilacı var arkadaşlar. Bu ilaçtan kullanıyorum. İshal bir günde kesiyor bu. Ben kendim besledim. Benim beslediğim mamayı kustu hayvan geri. Kabul etmedi. Ama cidden bayağı bir üzüldüm. Kafes temizliği falan yaptım. Hatta hiç içime nasıl diyeyim, içimden geldiğince yapmadım. Yapmak zorunda olduğum için kafes temizliği yaptım. Çünkü bayağı bir üzüldüm. Öyle böyle değil. Yavrular da 3 tane yeni sahiplerine göndereceğiz diye sevinirken bir hastalık geldi. Anında aldı götürdü yavruları. Hiç nasıl öldüğünü de anlamadık. Videoda normalde gösterecektim ama göstermekten vazgeçtim. Kapak fotoğrafında zaten ölen yavrularımızın daha doğrusu fotoğraflarını görürsünüz. Elde şu an bu kaldı hastalardan. İnşallah bunu kurtarırız. Yeşiller maalesef gitti. Bu kendiyle ilgilenebiliyor şu an. Kendi falan kaşıyor ama yem yemiyor. Yemiyor değil. Yemiyor daha doğrusu. İştahı yok. Çünkü ciddi anlamda bir halsizliği var arkadaşlar. Bunun suyuna da aynı şekilde o Georal ilaçtan koyduk. Buna bir iki damla zorla içirdik ama şunun yavrularımız suluktan bayağı bir içtiler. İshal nereden geldi onu da söyleyeyim size. Bu hayvanlar büyük ihtimalle yem yerken kendi dışkılarını da yediler. Kendi dışkılarını yedikten sonra zaten muhabbet kuşlarında hemen hastalanıyorlar arkadaşlar. O yüzden zaten benim kafeslerimde dışkılarını yemesinler diye taban ızgarası vardır. Hatta olmayanlara bile taban ızgarası yaptırdım. Şöyle göstereyim.
Bu kafeslerde normal taban ızgarası yok ama dışkılarını yemesinler, hasta olmasınlar diye taban ızgarası yaptırdım. Bu kafese yulaf yesinler diye günlük 1-2 saat koyuyordum. O koyduğum süreçte bunlar kendi dışkılarını yemişler. O yüzden de ishal oldular ve anında da öldüler arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir belirti yokken anında gittiler. Bugün yavaş yavaş dışkılarının rengi değişmeye başladı. Diğer yavrular zaten daha dışkılarının rengi değişmeden ölmüşlerdi. Yani giden gitti artık, yapacak bir şey yok tabii ama cidden çok çok üzüldük. Özellikle annem bayağı bir etkilendi çünkü o yavrularla bayağı oynuyordu arkadaşlar. Çok iyi anlaşıyorlardı. Kapağa falan geliyorlardı annemi gördükleri zaman, oynamaya falan geliyorlardı. Annem çok etkilendi. Dediğim gibi şu yavrumuzu kurtarmaya çalışacağız. Bunlar büyük ihtimalle çok sıkıntı yaşamadan atlatacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yem yemeye devam ediyor bunlar. Bu yavrumuz yem yemeye devam ederse bu da atlatacak. Çünkü ilaç takviyemiz başladık. Bu ilacı yaklaşık bir 3-4 gün boyunca kullanacağız. Daha sonrasında probiyotik takviyesine başlayacağız. İnşallah iyileşir. Şu anda da gri yavrumuz yem yiyor, kabuk bırakıyor. Yem yemelerinde yavruların hiçbir sıkıntı yoktu. Dediğim gibi kendi dışkılarını yedikleri için hasta olmuşlar. Sizler de kafes alırsanız arkadaşlar unutmayın. Taban ızgaralı kafes alın. Yoksa böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Onun haricinde <clears throat> kötü bir şey gelmedi başımıza. Zaten bunun üzerine çok kötü bir şey yaşanması zor daha. Aynı anda iki yavrumuzu kaybettik. Sultanlarda bir sıkıntı var mı? Sultanlarda Allah'a şükür bir sıkıntı yok. 4 yavrumuz da yaşıyor. Kursaklar da dolu. Akıllı yemliklerini tekrardan taktım kuşlarımızın. Akıllı yemlikleri en son yıkamıştım biliyorsunuz. Uzun yemlikleri takmıştım. Bunlar da kuruduğu için tekrardan bütün kafeslerimize akıllı yemlik taktık. Sadece bir kafes hariç. Onlar da kremi erkeğimin oldu. Onlar döküyor sürekli. O yüzden oraya takmadım. Buraya göstereyim sizlere. Yavrularımız var. Şu an besliyorlar hatta. Gene çıkacak yavrularımız var. Hatta çıkıyor büyük ihtimalle. Bir tane yumurta çatlak gibi gözüküyor ama şu soldaki yumurta çıkarsa zaten akşama kadar çıkacaktır. Yavruları beslerken şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Annemiz yavrusunu besliyor. Bir yerden kazanırken bir yerden kaybediyoruz. Yeni yavrular çıkıyor. Eskileri dediğim gibi hastalanıp öldüler. Hiç beklemiyordum. Çünkü çok sağlıklılardı. Videolarda da zaten görürsünüz. Bir önceki videoya bile baksanız yavruların nasıl hareketli olduğunu görürsünüz. Ama bu yavrular, daha doğrusu bunlar değil. Her muhabbet kuşu yavrusu ishale dayanamıyor arkadaşlar. Zehirlenip ölüyorlar kendi dışkılarını yedikten sonra. İshal %80 %90 yavruları öldürüyor. Ki anaçları bile ne kadar yıpratıyor ishal olduğu zaman. Böyle sıkıntılar var. Biz bir yerden kötü şeyler söylerken bunlar da aynı yerden çiftleşmeye devam ediyorlar. Dişimizde pankreas sorunu vardı. Bakın kafes temizliği yaptım. Yeni dışkılar yapmış. Dışkısı düzelmiş. Sarımsaklı sudan sonra sıkıntı yok. Dışkımız düzelmiş. Yuvada henüz bir şey yok. Bunlardan hala yumurta bekliyoruz. Gelmedi. Hani kuşlar da çok gösteresim yok. Cidden moralim çok bozuldu arkadaşlar. Hani bir şey yemedim, içmedim, iştahım da yoktu açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Allah veriyor, Allah alıyor diyeceğiz. Şöyle göstereyim bu yavrumuzu da tekrardan.
Ben tekrardan beslemeyeceğim bunu çünkü ben beslediğim zaman kusuyor, daha çok yoruluyor, yıpranıyor. O yüzden kendisini yemesini sağlayacağız. Şu an kafesinde yulaf var. Normal yem de yere serpiştirdik zaten, görüyorsunuz. Suluk da hemen kendi yanı başında. O sudan içmesi lazım. İçirmeye çalışacağım yine tekrardan. Fazla su içmeler de aslında çok yararlı değil yavruların. Çünkü yavrular normal daha su içiyor. Fazla içtikleri zaman tekrardan ishal oluyorlar. Hani bizi kötü bir ikileme soktu bu yavrumuz. Bakalım ne yapacağız. İnşallah kurtarabiliriz. Salmaya takımı ayırmak zorunda kaldım bu yavrularımızı oraya attıktan sonra. Atılan takımımızın da erkeği burada Japones. Painted Japones. Dişimiz de karşıda yerli arkadaşlar, şuradaki. Onları atmak durumunda kaldık. Şu anda da başka salmaya bakıyorum. Çünkü yavrularımız salmadaydı. Muhabbetlere hastalık geçirmişler mi? Dışkılarını kontrol ediyorum. Yerlere bakıyorum. Muhabbetlerin dışkısında şu an bir sıkıntı yok. Sağlıklarında da bir sıkıntı gözükmüyor. Mavi yavrumuz bayağı bir güzelleşmiş maşallah. Kuşlara nazar değdiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kendi dışkılarını yedikleri için rahatsızlanmışlar. Daha önceden başımıza geldi mi? 2 yıl önce falan gelmişti ama uzun zamandır da gelmiyordu. Cidden çok şaşırdım yani. Anlamadım yani. Ben görmedim. Annem söyledi yavrular ölmüş diye. Ben inanmadım ilk başta, şaka falan yapıyor sandım. Çünkü hayvanlar hareketliydi ama geldiğimde baktım ki ikisi de bu kafesin tabanında saksı altlığı vardı. Onun kenarında ölmüşlerdi. Hatta bayağı bir ölmüş olmuş öleli. Katılaşmışlardı çünkü. Yani gittiler artık, yapacak bir şey yok. Yumurta beklediğimiz takımlarımız var arkadaşlar. Bu biliyorsunuz en son yere yumurtlamıştı. Dün videomuzda gösterdik. Yumurta gelmiş mi bundan bakalım. Yok, henüz yumurta gelmemiş. Buradaki takımımız dördüncüyü yapmış olabilir. Bunların yuvasını kontrol etmek istiyorum. Bakabilir miyiz? Ölen yavrularımız da bunların yavrusuydu. Yalnız yeşile cidden çok çok üzüldüm arkadaşlar. Çok sevdiğim bir mutasyon gelmişti. İstanbul'dan bir satış yaptığım kişiye tekrardan ona gönderecektim. Ona da mahcup olduk. Ama elimizde olan bir şey değil. Yapacak da bir şey yok çok. Artık şu yavrularımızı beklemeye devam edeceğiz. İnşallah onlar düzelirler. Her neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.